Din gününü yalanlayanı gördün mü? İşte o, yetimi itip kakar. Yoksulu doyurmayı teşvik etmez. Şu namaz kılanların vay haline! Onlar namazlarında gafildirler. Onlar gösteriş için ibadet yaparlar. Ve onlar en küçük bir yardımı dahi engellerler. Görünüşte namazını kılan, ibadetlerini yerine getiren, ancak namazın ihlas, takva ve huşu içinde kılınması gerektiğinden habersiz, ibadetin kişiye kazandırdığı üstün ahlaki vasıflardan gafil olan, cenneti, cehennemi ve ahireti yalanlayanları gördün mü? Sorusu bizlere tam bir şaşılacak halden bahseder. Bu kişiler aslında iman etmiş kişiler değildir. İnsanları aldatmak için ibadeti gösteriş haline getirmiş ve ikiyüzlü kimselerdir. Yoksula ve yetime yardım etmek şöyle dursun. Tam tersi onlara neredeyse zulmedecek bir karakterde olup, en ufak bir iyiliği, zırnık kadar bir yardımı dahi engelleyen bu sözde, dindar görünümündeki münafıklara yazıklar olsun. Bu ayetler, bir taraftan bu tür davranış sergileyenleri kınarken, diğer taraftan da gerçek manada iman etmenin önemini bize sorgulatır. Ayrıca, yetim ve yoksullar gibi himayeye muhtaç insanlara yardım etmeye özendirerek, zekat vermeyi sürekli hale getirmenin gereğini vurgulamaktadır.